Selamlar arkadaşlar. Yine yeniden yepyeni bir eğitim videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu eğitim videomuzun konusu hedge nedir? Hedge nasıl yapılır? Ve hedge nasıl yapılmaz aslında bunlardan bahsedeceğiz. Hedge nasıl durumlarda yapılması gerekir? Bunları konuşacağız. Öncelikle bahsetmek gerekirken hedge dediğimiz olay bizim yatırımcıyı olası risklerden korumak amaçlı yapılan işlemdir. Yani yatırımcı kendini garanti altına almak istiyorsa, belli noktalarda daha fazla karlılıklar elde etmek istiyorsa hedge işlemi kullanabilir arkadaşlar. Dolayısıyla hedge işlemi kullanmak mantıklıysa mantıklıdır. Mantıksızsa mantıksızdır. Yani bu kadar basit aslında arkadaşlar. Yani hedge işlemi yerine göre yerinde yapılması gerekir. Yeri haricinde yapılmaması gerekir. Peki hedge işleminin yapılması gereken yerler nelerdir? Bunları hep birlikte yine örnekler üzerinden değerlendirerek geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yine hedge'yi göstermek amacıyla ben demo hesabıma geçiş yapıyorum. MetaTrader demo hesabıma geçiş yapıyorum. MetaTrader ekranıma geldiğimde şu anda boş bir ekranımız var. Tekrar buradan yeni bir işlem alacağım. Şu an için örnek veriyorum. Ben altın, ons altın üzerinde, ons altının dolar karşısının üzerinde bir işlem almak istiyorum. Yeni işlem dediğimde ben ons altının şu an anlık olarak örneklendirmek gerekirse yükseleceğini düşünüyorum. Bir lotluk bir uzun vade işlem açtım. Bu yönde makastan dolayı bir zararla zaten başlar. Gene fiyatlamadan dolayı ve makastan dolayı zarar ile başlatır zaten her zaman. Yani direkt karlı olarak başlaması için böyle direkt olarak yukarı yönlü hızlı işlemler devam etmesi gerekiyor ki aradaki makası kapatsın ve karlı olarak başlasın. Şu an olduğu gibi diyelim ki ben bu altın işlemini uzun zamandır tutuyorum veya yeni açtım. Ben bu altın işlemini uzun zaman boyunca tutmayı düşünüyorum. Dolayısıyla bu altın işlemi benim uzun vade işlemim olmuş oluyor. Ben bu işlemi hemen kapatmak istemiyorum. Veya bu işlemin belli bir kısmını da kapatmak istemiyorum. Çünkü ben bu işlemi bu durumda devam etsin istiyorum. Ve Amerika'dan öyle bir haber geldi ki işte ya dediler ki altın madeni bulundu. İşte şu kadar bir rezervlik altın madeni, dünyanın en büyük altın madeni bulundu dedi ve ons altın hızla düşmeye başladı. Bu bir haber akışıdır. Haber akışından dolayı veya Amerika'dan olası çok iyi bir veri geldi. Dolar karşısında ons altın değer kaybetmeye başladı. Bundan dolayı artık ons altın ben genel anlamda yükseleceğini hala düşünüyorum ons altın. Fakat Anlık olarak bu haber akışından dolayı ben ons altının düşeceğini düşünüyorum. Ons altının bu yönde düşeceğini düşünürken yeni bir işlem daha alıyorum ve diyorum ki ons altın şimdilik sell gidecek, yani satış yönlü gidecek. Fakat ileriki aşamada yine benim işlemim karlı olarak devam edecek. Ben buna inanıyorum. Dolayısıyla ben altından bir lot veya 1,5 lot arttırmak gerekirse 1,5 lot ben altın işleminde hedge işlemi alıyorum. Yani hedge işlemi dediğim ters yönlü bir işlem alıyorum. Ya da örnek veriyorum, çok fazla düşüş olacağını düşünmüyorum. Ama yine de bir düşüş olacağını, bir düzeltme olacağını düşünüyorum. Bu yönde 0.50 lotluk bir hedge işlemi, yani satış yönlü karşı işlem açıyorum ben. Karşı işlem açtığım bu yönde aynı zamanda yine bu da zararla başlayacaktır. Şimdi hedge işlemi yapmak maliyetli bir durumdur arkadaşlar. Yani hedge işlemi dediğimiz bize makastan, yani aradaki alış satış farkından ve komisyonlardan dolayı, şirketin bize sunmuş olduğu komisyonlardan dolayı hedge işlemi maliyetli bir işlemdir. Ben hedge işlemi açtığımda örnek veriyorum, bir lotluk buy işlemi bana şu an tamamen örneklendiriyorum 22 dolar zararla başlatırken 0.50 lotluk satış işlemi ise 15 dolar ya da 11 dolar beni yine zararla başlattı. Dolayısıyla aradaki bu farklar benim tamamen zarara uğratan farklardır. Dolayısıyla bu yönde düşünmediğiniz veya trendin tersine gitmeyecek farklı bir durum söz konusu değilse hedge işlemi yapmanız kesinlikle tavsiye edilmiyor. Yani hedge işlemi bu yönde maliyetli bir işlemdir. Hem alıştan hem satıştan, makastan aynı zamanda bizler fark yerken aynı zamanda komisyonlardan da fark yiyebiliyoruz. Dolayısıyla hedge işlemi yapmak her zaman mantıklı değildir. Biraz önce belirttiğim gibi anlık bir haber akışı geldi. Bizi tamamen terste bırakacağını düşündük ve dolayısıyla yeni bir işlem aldık. Hedge işlemi aldık. Tersine bir işlem aldık. Bu işlemde bizi aynı zamanda zarara uğratacaktır. Fakat bu aldığımız işlem anlık düşüşlerde, şu anki yaptığım işlemler çapında söylüyorum. Anlık düşüşlerde bize karlılık katacak, aynı zamanda da ana işlemimizi devam ettirecek bir olaydır. Yani ben burada kendimi korumaya aldım. Şimdi benim belli bir teminat seviyem var. Bu teminat seviyesi çok fazla düşmesin, ben fazla kayıplar yaşamayayım veya karlılığıma karlılık katabileyim diye yaptığım işleme hedge işlemi denir. Bu yönde hedge işlemini yine farklı şekillerde örneklendirebiliriz arkadaşlarım. Şu an için altın işlemi, ana işlemim kârda gidiyor. Ana işlemimi kapattığımda Direkt olarak ana işlemi kapatmadan önce de burada zıt yönlü işlemleri kapat, yani zıt pozisyonları kapat olarak bir sekme. Buna tıkladığımızda zıt pozisyonları 0.50 lotluk üzerinden, çünkü zıt pozisyonum benim 0.50 lot. Bunu direkt olarak kapat dediğimde bize belli bir zarara uğrattı. Neden? Çünkü benim ana işlemden alacağım kar, örnek veriyorum şu an ne kadarlık bir zarara uğrattı bizi? Zarara da uğratmadı. Çünkü ben karlı olarak ayrıldım. Yani normalde daha fazla kar alabilecekken 7,5 dolarlık bir kar ile ayrıldım. Ana işlemim devam ediyor. Bu şekilde de bir işlem örgüsü izleyebiliriz arkadaşlar. Yani hedge işlemi belli bir yere kadar düştü. Örnek veriyorum, haber akışıyla beraber bize karlılık bıraktı. 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar gibi bir karlılık bıraktı. Ana işlemim de zararda benim. Fakat oradan itibaren ben artık haber akışının olağan döngüye döneceğini, yani olağan fiyatlamayı tekrardan normale döndüreceğini düşündüğüm noktada ben hedge işlemini kapatabilirim. Sadece hedge işlemini kapatabilirim veya hedge işlemiyle birlikte zararda olan işlemi ortayı bularak kapattırabilirim. Dolayısıyla bu noktada hedge işlemi yaparken dikkatli olmakta fayda var. Anlık bir haber akışı veya örnek veriyorum tarım dışı istihdam verisine gireceksiniz. Tarım dışı istihdam verisinde sizler anlık bir işlem yapmak istiyorsunuz. Tarım dışı istihdam verisi dediğim piyasanın en büyük verilerinden bir tanesidir. Bu veri geldiğinde piyasada yüksek oynaklıklar söz konusu olur. Dolayısıyla hedge işlemi bu tarz büyük haber akışlarında bize karlılıklar kazandırması muhtemeldir. Bu yönde hedge işlemi yapabilmek adına öncelikle firmanıza danışmanızda fayda var. Bazı firmalar hedge işlemi yapmayı çok fazla karlılık kazanılabildiğinden dolayı ve anlık olarak işlem iletimi yapılamadığından dolayı bazı firmalar bunu yasaklıyorlar. Yani hedge işlemi yapmayı tamamen yasaklıyorlar ve sizin hedge işlemi yaptığınız işlem varsa eğer bu işlemleri geçersiz kılabiliyorlar. Bu noktada dikkat etmeniz gerekiyor. Firmanızla bunları daha önceden konuşmuş olmanız gerekiyor ki sizler hedge işlemi veya scalp işlemleri gibi işlemler yapabilirsiniz. Bunlar firmaların yani büyük firmalar bunları çok fazla yapmıyor. Fakat böyle biraz daha absürt firmalarda işlemler yapıyorsanız, biraz daha güvenilmez <laughs> firmalarda işlemler yapıyorsanız bazı firmalar bu yönde size karşı gelebiliyor. Hedge ile ilgili anlatabileceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlarım. Farklı bir durum, farklı bir konu olursa yine hedge ile ilgili üzerinden daha sonraki videolarda yine geçiş yapacağız arkadaşlarım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için ve iyi günler dilerim.